Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle C S G O'da e, çok ucuza e, server nasıl açılır, server açtıktan sonra işlemler nasıl yapılır, e, o kod falan nereye girilir falan nasıl yapacaksınız, sonra panel nasıl ilgilenir, onları öğreteceğim. E, şimdi arkadaşlar, hoppa olmadı bu. Hop, ilk önce arkadaşlar burada e, destek bakın. Oyun yöneticisinden çok ucuza server açabilirsiniz. Ee, ilk önce size bir dakika arkadaşlar. Bu video on dakikada uzun sürebilir belki. Ee, evet arkadaşlar, burada işte C S bir nokta altı, C S G O falan e, paketleri var. E, zaten hepsine aynı işlem yapılıyor. Ben C S G O'yu göstereyim size. Çoğunuz C S G O'dan biliyorsunuz çünkü beni. Ee, şimdi açılsın. Şimdi burada nelerin mevcut nelerin olmadığını görebilirsiniz. Ya yazmayın şunu ya. Abi. Şimdi e, server kiralama aktif falan diyor. I P'lerin arasında söylüyor. Şimdi burada mesela kampanyalı pro falan iki aylık yüz elli T L altmış dört kişilik bence bayağı iyi. E, sonra işte pro artı full fun. Burada kişilikleri görebilirsiniz. yüz yirmi sekiz tik pro performans falan. Şurada kırk sekiz iki yüz T L görebilirsiniz. Maç server falan var. Şimdi benim açtığım buydu. Pro artı fun. Bu. on altı artı iki otuz T L. Şimdi arkadaşlar otuz T L. Şimdi bunu alıyorsunuz. Buradan satın alımı yapmak için e, tiket desteğe giriyorsunuz. Burada şimdi profil profil olmayacak, giriş yapacak. Ben direkt e, yap, yaptığım için işlemleri, bak burada da yeni gelen pluginleri falan görebiliyorsunuz. E, şimdi şu anki serverim, serverim mesela bu. Ben buralara da geleceğim. Şimdi satın alım olarak e, burada hesaplar falan öğretim var. E, sizin gerek yok. Ben şu an burada anlatacağım zaten. E, cep telefonuyla ödeme yaparsanız eğer beş lira fazla olur. Mesela diyelim otuz T L'lik yapacaksınız ya, otuz beş T L ödüyorsunuz. beş lirası oyuna gidiyor. otuz T L'si de sizden gidiyor. Bakın beş T L işlem masrafı. elli T L'ye kadar ödemelerde. Bundan sonrasında beş T L işlem, işlem masrafı yok. Ee, burada mesela kırk beş T L diyorsun. kırk T L bakiye geliyor. Diyelim otuz beş T L'den otuz T L, yirmi beş T L dedin yirmi T L bakiye geliyor. Ee, ben olsam mesela şu çok iyi beyler. Ee, ödeme ücreti fazla olmadığı için altmış T L al-, alıyorsunuz. Şey oluyor. iki ay mesela yapabilirsiniz. Hem şey olmaz. Hani iki ay şimdi diyelim satın alsanız toplam beş beş on lira gider, yetmiş lira. iki, altmış lira yapıp otuz T L atacaksınız. İyi. Onu öderseniz çok iyi olur benden söylemesi. Ee, öbürküleri ise burada anlatımlar var zaten. Bakın Amex komutları falan bir şeyler bir şeyler diyor. Bakın burada PayTR ödeme falan bir şeyler. Başka kredi kartlarıyla ödemeler de var.
Bakın buradan direkt masraf yok bunlarda, kredi kartlarında falan. Ee, onun harici mobil ödemede e, para ödeme var fazladan. Şimdi sonra buraya gelirsek, siz buradan şimdi yeni tiket konusu aç diyeceksiniz ve e, size şey olacak. En üstte şimdi bir şeyler yazıyor. Neyse ben size göstermeyeceğim. Orada T C, telefon numaram falan yazıyor. Şunun gibi şeyler çıkacak. Ödeme yapılan şey, isim, e, T C N O, cep telefonu, süre, işte yapılan falan, kodu modu çıkıyor. E, ne yazacaksınız o falan, bunları açıklıyorsunuz. Ödeme için bu, bu yeni server kaç kişilik, işte şu on altı artı iki, bunu yazıyorsunuz. E, sonra kod verecek siz satın alım yaptığınızda, çıkmayın direkt şu kod. Ekstra notlarınız, ödeme pit, ödeme kodu şu falan, bunları kopyalayın direkt. Cep telefon numarasını yazacaksınız. Şimdi onu yazdıktan sonra size serverınızın I P'sini gösterecek, söyleyecek falan. Bir dakika. Bakın bu on sekiz kişilik seksen yedi beş yüz yirmi iki. Tabi bu çok eski, yani bunu denerseniz olmayacaktır. E, falan filan bir falan filan işte konuşma. Şimdi adama eklenti yüklemesi için eklenti atarsanız yükler. E, bir, bir saat sonra falan söylediğiniz şeyleri buradan yanıt veriyor. E, server'ın süresini uzatabilirsiniz buradan da direkt. E, isterseniz işte e, soru sorabilirsiniz. E, ondan sonra işte böyle anlamadığınız şeyleri sorabilirsiniz falan. E, neyse. Şimdi server server'ında panele girdiğinizde panelin içindeki şeyler şunlardır. Ben şu an panele giremiyorum. Nedeni ise e, bir şey oldu. Yarın sabah panel aktif olacak. Şu an panele giremiyorum. Görüntüleri böyle, panel görüntüleri. Bakın. Şimdi arkadaşlar e, server logosu falan şey var. Server, hadi abi. İnternet bu arada çok yavaş. Server modu ayarı falan bakın. Serverde rekon şifresi, server giriş ekranı e, resmi, server logosu şu sağ üstte çıkıyor ya. Server modu ayarı, server dolayısıyla yüklü mapler, map yükle falan, dosya yükle düzenle, eklenti yükle, banla, eklenti yüklediğinizde dediğinizde direkt eklentilerde şuradaki eklentilerden yükleyin. Altta eklenti yükle var, oradan yükleyin. Buradan yüklemeyin. E, dosya yükle dediğimde C S G O, e, sonra C S G O, C S G O add-ons, e, pl-, şey, Source mod, e, plugins yerine atılacak şeyler de e, direkt eklentilerden atılıyor. Çok kolay bir sistem var. Şimdi arkadaşlar bakayım mesela nerede o? Heh. Dur, bu ne? Buradan dosya falan map yükleyebiliyorsunuz. Map klasörüne tıklıyorsunuz, direkt yük-, map yüklüyorsunuz falan geliyor. E, gibi şeyler var. Ben onları size sonradan öğreteceğim. Sonradan sonra öğreteceğim. Şimdi server'a girip panele giremiyorsunuz. Server reset ederseniz olur. Server rakon şifresini bilmiyorsunuz. Rakon şifresi getir derseniz olur. Sonra buraya rakon şifresi değiştir gelebilir. Ee, onu dir-, otomatik değiştiriyor, başka bir şey yapıyor. O olur. Buradan ödeme bildirimi yapabilirsiniz. Ama ben size şu tiketten yapmanızı öneririm.
Ee, ondan sonra serverınızın kaç günü kaldığını görüp paneline giriş yapabilirsiniz. Ben direkt şöyle giriyorum. Demiş ve seksen sekiz giriş nokta P H P. Siz de böyle girin. Olmazsa buradan girin. Yani buradan daha çok kısa olur. Şimdi arkadaşlar bu videoda burada sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı ve de yorum atmayı unutmayın. Ee, böyle videoların eğer e, beğenirseniz ve yorum atarsanız işte panel nasıl yönetilir, map nasıl yüklenir, eklenti nasıl yüklenir, eklenti nasıl ayarlanır falan. Ee, bilmeyenler için çoğu eklentiyi ben biliyorum. Ee, gösteririm. Hatta eklentinin adını atarsınız, belki belki yap, e, onu gösterebilirim. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bir sonraki bu e, panelle ilgili ya da destekle ilgili sorularınızı da sorabilirsiniz. Görüşürüz. Hoşça kalın.